Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile daha karşınızdayız. Ben İrem. Konumuz olan Türkiye-Rusya kadın giyim sektörünün karşılaştırması için ilk önce sizlere bu iki ülkenin coğrafi özelliklerini kısaca aktarmak isterim. Rusya'nın başkenti Moskova'dır. Nüfusu 145 milyondan fazla olup resmi dil olarak da kendi dilleri olan Rusçayı kullanmaktalar. Yüz ölçümü olarak da Türkiye'den oldukça büyüktür. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Nüfusu 83 milyondan fazla olup resmi dil olarak da kendi dilimiz olan Türkçeyi kullanmaktayız. Bu iki ülkenin iklim koşulları ise Rusya nemli karasal bir iklime, yani yazların sıcak ve nemli, kışların ise soğuk ve bazen şiddetli soğuk olmasıyla bilinir. Türkiye ise ılıman kuşak ve subtropikal kuşak arasında yer alır. Yani yazları sıcak ve kurak, kışları ise nemli, soğuk ve yağışlı olarak bilinir. Sırada size aktarmak istediklerimiz ise mevcut kullanıcılarımızın bu iki ülkede ne şekilde giyim sergiledikleri.
İlk olarak Türkiye'nin giyim sektörüne bakalım. 2000'li yılların başlarında hemen hemen her şeyin üzerinde taş, pul ya da metal zımba görülmüştür. Gömleklerin, montların, pantolonların ve eteklerin üzerinde milenyuma özgü metal aksesuarlar kullanılmıştır. Özellikle metal, ince ya da kalın kemerler tercih edilmiştir. Bu dönemde etnik stil dünya modasında oldukça büyük bir etki bırakmıştır. En çok altın sim, doğal ve otantik işlemeler kullanılmıştır. Kış sezonlarında ise kadife kumaşlar tercih edilmiştir. Daha sonraları gömleklerde geometrik ve çizgili desenler kullanılmıştır. En gözde giyim parçası olan elbiseler ise ince topuklu ve sivri burunlu çizmelerle tamamlanmıştır. Grafik stil, canlı renkler, büyük ve optik motifler, spor logoları ön planda kullanılmıştır. Kıyafetlerin iç astarları canlı renk tonları ile hareketlendirilmiştir. Günümüzde ise küresel ısınmadan dolayı kadın giyimi etkilenmiş ve kışları kalın olmayan hafif giysiler tercih edilmiştir. Yaz aylarında ise daha açık modeller, serin tutucu ve teri emen kumaşlar tercih edilmiştir.
Sıra geldi Rusya'ya. Rus stilinin karakteristik giyim eşyalarını ve detaylarının arasında brokar süslemenin, zengin nakışların, kürk mantoların, geniş uzun etekli elbisenin ve boyalı atkı kıyafetlerini not edebiliriz. Bugün Rus ulusal tarzını karakterize eden bu ve diğer nesnelerin çoğu modası geçmiştir. Modada modern kadınlar her zamanki kot pantolon, dar pantolonlar, düz etek, gömlekler ve buna benzer kıyafetleri tercih eder. Eski Rus tarzı kıyafetleri kış aylarında görmek mümkün. Rus kışı şiddetli donlarıyla tüm dünyada ünlüdür. Dolayısıyla stilin başka bir ayırt edici özelliği kürk.
Kürklü mantolar, kürklü şapkalar, büyük kürklü etek ve kürklü saçakları olan volumetrik modeller. Bunların hepsi kışın kullanılan ve elbette Rus stilinin tipik bir özelliğidir. Rus stilini günlük görüntülerde tüm ihtişamıyla görmek neredeyse imkansızdır. Aksesuarlar arasında sadece Rus teması için karakteristik olan öğeler de bulunmaktadır. Bunlar Pavlo Posad şallar, eldivenler, debriyajlardır. Ayrıca Rusya'daki kadınlar hakkında birkaç ilginç nokta da şudur ki, kış aylarında çok soğuk ve buz olmasına rağmen topuklu ayakkabıdan asla vazgeçmezler. Topuklu ayakkabıların bacak boylarını daha uzun gösterdiklerine inanırlar. Mini etek, mini kıyafete ve dekolteye de çok önem verirler. Kendilerini daha güzel ve özgüvenli hissederler. Bir konuya daha değinecek olursak, kış aylarında gerçek kürk kullanırlar. Avrupa'dan gelen eleştirilere rağmen sahte kürkle üşüdüklerini ifade edip gerçek kürkten vazgeçmiyorlar.
Bu haftaki konumuz bu kadardı. Merak ettiklerinizi yorum kısmına yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.